Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda Orianna oynuyorum. Karşımda Akali var. Orianna'yı biraz bizim takım için aldım. Adamların niyetleri çok güçsüz oldular. Koridorda ezilmezsek fazla bir şey yapamayacaklar zaten. Şöyle tutmam lazım sürekli. Adam bir de Akali O T P. dört yüz K yakın Akali'si vardı. Kayn yukarıda, şimdi alt tarafa doğru oynamam lazım. Bana da alacak büyük ihtimal. Kayn geliyor çünkü. Flash'ı var. Geri çıkalım. Şimdi tutuştuğunu kullandı. Bizim minyonlar geliyor. Ben de o ara base'e gideceğim. Bu Akali'nin E'sini yemezsem bana fazla bir hasar çıkaramıyor. Zaten dibime giremiyor. Girdiği zaman da Q W ile dürtebiliyorum. Aramdaki mesafeyi koruduğum sürece adam bana dalamayacak. Ve şunu dürtmem lazım. Bir de ürünlerden hareket hızı girdiğim için çok rahat bir şekilde dürtebiliyorum. Öldü mesela. Direkt girelim ejdere. Kayn topta. Tamam, bu bizde kesin ya. Karşı bot gelse de alırız. Adam dört level. Şifası varsa alacak beni. Brand'e vursalar. Ben de mana kalmadı. Güzel, Caitlyn aldı onu. Tamam, bunu da aldık. Şu an çok iyi oldu ya. iki sıfır oldum direkt. Kayıp cilt alacağım gidip de. Hatta gitmeyeyim şimdi, adamın canı da az. Birazdan altı olacağım. Bariyerim de var. Tabi adamın tutuşturu var, onu dikkat etmem lazım. E'sini yersek bayağı aynı hasar yeriz. Enerjisini harcasın da. Öldü bu. Nerede? Flash'ı gitti. Rex'i alır onu. Yani çok iyi oldu. Şu wave'i de kaçıracak. Şu an bayağı geri düştü adam. Ben öldüm bu sefer. Yani bunu aldı. Güzel. Bu farm almaya geldiği zaman dürtmem lazım. altı oldu. Biraz geride oynayalım. Bariyerim falan da yok.
Bayağı bir dürttüm. O ne öyle? Ha, Jinx'in ultisi geldi. Eyvah, ulti bastı. Öldük. Caitlyn bayağı kastı şu an üç sıfır. Adam botta. Beyni kesip direkt alamete girmeleri lazım. Bunu alacağım şimdi. Akali ilk olarak Hextech alacak. Can çalmasını engellemek için moral almam lazım. Akali'den mavi var. Adamı kesip mavisini almam lazım. Kayn bana gelebilir. Alameti almışlar. Yukarıdan bana gelecek bu adam. Adam Mundo'yu kesip direkt toptan yarayacaklar. Ben öldüm ya. O kadar hasar vurdu ki. Tutuştur olmasaydı ölmeyecektim. Keşke ultiyi biraz daha erken atsaydım. Kayn yine yukarıda. Vayne Next Spear'e galiba alameti salacak bu adam. Hex'in direkt yukarı gitmesi lazım. Ben de çıkacağım şimdi topa. Ultim gelecek. on saniyesi var. Vayne de alsa çok daha iyi olurdu. Ultisi gitti. Bariyer de gitti. Şu an Akali geliyor. İlk item olarak Morello aldım şimdi. Hem buradan biraz can gelecek. Bir de Akali'nin can çalmasını engelleyeceğiz. Mana konusunda o kadar sıkıntım yok ama ikinci item olarak Luden'a gideceğim. Akali bota gidiyor. Caitlyn öldü galiba. Ben de topa çıkacağım. Bunun da bota gidiyor. Çok belliydi. Geri çıkması lazımdı adamın. Kuleyi alacağım şimdi. Kayn da bottaydı en son. Buraya kimse gelemez. Ben kuleyi aldım, direkt topa çıkıyorum. Beyni kesebilir miyim acaba? Alırım ben bunu ya. Öldü bu. Flash'ı da gitti.
Ona da aldı. Öldü ya. Beni zıplatmasın. Çok iyi. Bu öldü. Mavi de geldi bedavadan. Bizim Mundo'yu kestiler galiba. Bu öldü. Bayağı öndeyim şu an, yedi üç oldum. M J alsaydım daha mantıklıydı aslında. Bu kadar öndeyken direkt Rabadon'a gitmem lazım ki daha da hasarım artsın. Şurayı alıp hemen alamete yardım edeceğim. Kayn var galiba. Yetişemedi. Luden'le ayakkabıyı bitirdim. Şu an acayip bir hasarım var. Yetişebilirsem oraya. Akali hiç bakmıyor bile. Çok geride kaldım ya. Bana getir adamları. Bana getir ama ya. E, öldük. Çok iyi. Onu da yakalarsın. Yakaladı. Ultisi var. Şimdi bana gelebilirler. Kuleye salmayacak herifler. Evet, Kayn geliyor bana. Saldı adam beni. Hemen kuşları da alacağım buradan. Ulti yaptıktan sonra W Q yapmayı unutmayın. Yoksa maksimum hasar atamazsınız. Hiç bot oynamadım. Bota gitsem çok daha iyi olurdu ya. Benden bana yok. Mundo'yu kesecek galiba. Biraz ormana döneceğim. Rabadon'u bitirdim an bunları direkt tekleyebilirim. Çok aşırı bir hasarım alacak. Karşıda galiba hiç M R kasan da yok. Tek Kayn almış. Zaten hepsi kırılgan bir şampiyon. Direkt tek yiyecekler. Ultim varken şu botu kesmemiz lazım. Akali mid'de Kayn gelebilir. Hmm, Ward varmış. Öldü o adam. Kuleyi aldık. Minyonlar da geliyor. Şimdi Akali gelecek. Ulti basamasın diye şöyle biraz uzak kalıyorum.
Kesemez ki onu. Hızlandırdım. Ben aldım bunu direkt. Ama X'e aldı. Direkt midden yaraladım şu an. Beyin gelirse direkt ultiyle keserim ben onu. Hiçbir direnci de yok. üç bin üç yüz para olmuş. Rabadon alacağım şimdi gidip de. Zıplat onu. Hmm, olmadı. Akali atlayabilir bana. Bana atlayacak. Erken attım skill'i. Rabadon aldım. Şimdi son olarak Rylai alacağım. Rylai aldığım zaman sürekli Q'lu adamları dürttüğümüz için bizden kaçamayacaklar. Az daha ölüyordu adam. Benim bayağı vuruyormuş. Şimdi Rex'e de on altı iki gidiyormuş. Hiç fark etmedim. Jinx tekleyemedim. İçine girdi. Ben öleceğim. Öldüm. Adamlar hook var. Fazla bir hasar atamadım. Hiçlik deneyim olsaydı. Şu an aslında alabilirim de Rylai alacağım yine. Tek Kayn için gerek yok hiçlik deneyini. Rylai de bitti. Şu an son item olarak büyük ihtimal Zhonya alacağım. Direkt Baron'a girip bitirelim oyunu hatta. Öldü. Bizim adam ölmüş olabilir. Ay ay ne yaptım öyle ya. O yüzden Zhonya şart bana. Öldüm. Büyük ihtimal Kayn bana girecek. Bu Akali'yi skill tutturmak zor ya.
Bana da aldığı için öldü bu adam. Ben de öldüm. Çok kaçtım. Ultim geliyor. Kayn bana girmezse diğerleri kesemez. Akali öldü şu an zaten. Öldü bu adam. O da öldü. Bitti maç. Ultim geldi. Flash atmasaydı alacaktım adamı. Bende mana yok. Akali bana girebilir. Direkt oyunu bitirelim de. Bende hiç mana yok ya. Ben direkt oyunu bitireceğim. Video hoşunuza gittiyse bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Get hype, get loud, hands in the air, let 'em know it's going down. I need y'all to get pump, get loose, but I don't do it tight, 'cause we're tearing off the roof. I need y'all to get hype.